Merhaba.
Merhaba.
Adın ne senin?
Tusem.
Kaç yaşındasın?
10.
Nereye gidiyorsun?
Canım tatlı çekti, tatlı yapmaya gidiyorum.
Paran var mı? Nereden aldın onu?
Babamdan çaldım.
Nereden nereden?
Babamdan çaldım.
<laughs> Hadi götür bizi de, bize de tatlı yap, tamam mı? Tamam. Nereden alışveriş yapacaksın?
Burada yapacağım.
Tamam, hadi başla. Ne alacaksın?
Bilmem ki, ne varsa alırız. Aa, muz, güzel bir alalım.
Tusem. Sana bir soru.
Sor.
İtalyanların çocuğu kaçarsa ne der?
Ne der? Bakalım bir düşünelim. Pasta der.
İtalyanın çocuğu kaçarsa ne der?
Picobello.
Bilemedin.
Spagetti.
Bunu der.
Spagetti.
Ne der? Spagetti.
Spagetti. Spagetti.
Yok, spagetti.
Spagetti. Aa, krem şanti de aldım. Aldım. Kruvasan hamuru da alalım.
Alalım.
Bakalım hangisi?
Birini al, fark etmez.
Şu. Ama yetişemiyorum.
Hadi yetiş.
Çikolatamızı alıyoruz.
Tamam, at sepete.
Bunların hepsi 5 euro tuttu. Artık kaç kişilik tatlı çıkacak? Malzemelerimizi aldık. Şimdi aldık, yani şimdi yapacağız. Ben muzları keseceğim. Ömer abi, sen de bunları kesebilirsin. Çikolataları yani. Hamurumuzla başlayalım. Şimdi muzlarımızı koyup ve çikolatalarımızı koyalım. Ve saralım.
Bir tane daha koyalım. Şimdi birkaç tane çikolata. Picobello. Tepsimiz hazır şimdi fırına gidiyoruz. Tatlımızı pişirdik, şimdi süsleyeceğiz.
Her yerden çıkıyor.
Düştü. Düştü. Çok mükemmel oldu. Biraz düşmüş oldu. Şimdi tarifimiz hazır. Şimdi deneyeceğim. Ama bu tarif yapmayı unutmayın. Çünkü çok güzel oldu. Kendi tarifim.